Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle lavanta bakımı nasıl yapılır, lavanta çoğaltması beraber yapacağız ve budamasını da yine beraber yapacağız. E, lavantalardan kısaca bahsedecek olursak, e, lavantalar e, toprak e, açısından çok besin değeri yüksek toprakta olması gerekmiyor. Şu anda görüyorsunuz bu iki üç yıllık bir e, lavantam benim. E, ve ben hiç budama yapmadım. İlk defa budamasını gerçekleştireceğim. Budama yapmak istememin nedeni de e, özellikle odunsu e, köklerinin e, tamamen gelişmesini sağlamaktı. E, şarken yirmi yirmi beş santimetre yukarıdan budayarak e, gelişiminin güzel bir şekilde bir sonraki yıllarda daha güzel olmasını sağlayacağız. Budamayı ne zaman yapmamız lazım? Mart, Şubat, Mart aylarında, yani Şubat'tan Mart'a geçerken bahar ayında yapabiliriz. Bir de e, kışa girmeden önce Ağustos, Eylül ayı başlarında yapabiliriz. Şu anda biz Eylül ayındayız. Ağustos ayında da yaparsak çok daha güzel olacaktır. Aynı zamanda budarken e, dallarından çelik alma yöntemiyle çoğaltma işlemini de yine beraber yapacağız. Daha önce biraz önce söylediğim gibi e, toprak bakımı, toprak e, herhangi bir e, toprakta çok güzel besin değeri çok yüksek olmayan herhangi bir toprakta gelişebiliyor. Ee, özellikle bahçe toprağı olması çok daha güzel e, gelişmesini sağlıyor. Ben e, çelik için üretmiş olduğum, yani hazırlamış olduğum toprak e, normal torf ve bahçe toprağını karıştırdım. Çoğunluk tabii ki bahçe toprağı hazır bir şekilde e, hazırladım. Çeliğimizi alacağız. Evet, şimdi e, nasıl e, budamamız gerekiyor? Hemen beraber bakalım. Sulama olarak yine çok sulamamız gerekmiyor. Mayıs aylarında işte çok güzel bir şekilde buğday taneleri şeklinde uzayarak mor şeklinde çiçekler açıyor. Çok yararlı bir bitki olduğunu da yine biliyoruz. Neler yapabiliyoruz mesela? İlaç sanayinde kullanabiliyor. Yine koku ve esanslar yapılabiliyor. Kendi kokusun, yani bir koku da yapmayı düşünüyorum. Yaprakları ve çiçeklerinin olduğu dönemde yapılıyor. Fakat şu anda benim sadece yaprakları var. Aynı zamanda çay, bitki çayı olarak da kullanabiliriz budadıktan sonra. Evet, şimdi şöyle yakından bir şekilde gösterecek olursam arka tarafı şu anda daha da kurumuş şekilde. Çünkü bu koymuş olduğum, konumlandırmış olduğum yerde duvara değiyor ve duvara değdiği için de bitkiler tabii ki çok duvara değmeyi sevmiyorlar. Bu şekilde arka taraf biraz daha kuru. Şimdi bitkilerimizi budarken özellikle odunsu köklerine çok dokunmadan şu şekilde budamalar yapacağım. Şu saksımızı alırsak içerisinde pislikler de olmasın, biraz sonra alacağım. Bakın şu anda şurası çok odunsu. Şu üst kısımlar ince. Şöyle yirmi santimden hepsini budayacağım ve seneye çok daha güzel bir e, lavantam olacak.
Sonra bu kesmiş olduğum dallardan da üretim yapabileceğimiz kısımlardan çelik alacağız. Daha kısa da budayabilirsiniz. Sert budama dediğimiz. Fakat ben ilk defa budadığım için çok kısa kesmiyorum. Yani yaklaşık yirmi santim civarında kesiyorum ve özellikle sert odunsu dallarını gördüğünüz üzere bırakıyorum. Bu şekilde istediğiniz şekil şekle de vererek budayabilirsiniz. Ben şekilden ziyade sert kısa bir budama yapıyorum ki seneye çok daha güzel dallanabilsin. Evet, şunu biraz daha kısaltalım. Şu anda budamamız gerçekleşti. Ben e, toprak üstündeki tüm bu e, artık yaprakları toplayacağım ve üstüne bir miktar, bu da sukulent yaprağı kendi kendine köklenmiş burada, bakın dibine düşmüş. E, toprak koyacağım. Başka da bir şey yapmayacağım ve sulama e, olarak da kışın tabii ki arada bir tekrar tamamen kurumaması için e, çok sık olmamakla beraber işte dibine bakarak toprağın nemini kaybetmiş, e, kaybetmişse sulayacağım. Mesela şu anda bunu sulayacağım çünkü nem dengesini tamamen kaybetmiş, kupkuru bir şekilde toprağımız var. Bu şekilde şimdi çelik alma nasıl yapılır e, onu birlikte göreceğiz. Bunu şöyle biraz kenara ittirirsek budamamızı gerçekleştirdik. Evet, çelik alırken bakıyoruz. Mesela şurada çok güzel şeyimiz var. Ee, odunsu bir kökümüzün olması gerekiyor. Şöyle şu şekilde ve şurayı da şu şekilde alırsak şu alt ekeceğimiz kısımdaki yaprakları da sıyırıyoruz. Evet, ilk çeliğimiz hazır. Şu şekilde gösterebilirim. Yine bakıyoruz. Şu alt kısımları şöyle sıyırıyoruz. Ve üste biraz yakın şu çelikleri şuradan alabiliriz. Şöyle. Biraz yatay kesiyorum. Hatta şuralardan bile çelik oluş, oluşabilecek kadar e, yani odunsulaşmış köklerimiz. Bu da ikinci çeliğimiz. Birinci çeliğimiz şuradaydı. Şunun üstüne koyarsak karışmayacaktır. Şu alt kısımları şu şekilde temizliyoruz.
Hatta şu çeliğimizi de yine ekersek bu da yine çoğalacak, yani köklenecektir. Şu şekilde şunlardan da ben deneme yapmak istiyorum. Çoğunluğun tutacağını düşünüyorum. Ve şu şekilde yine bir tane daha çelik alalım. Şunları temizliyoruz. Şu üst kısımları da şöyle buduyoruz. Üst dallarımıza da ihtiyacımız yok. Şu şekilde çeliklerimizi aldık. Şimdi e, daha ben birçok çelik alacağım. Çünkü zayi olmasını istemiyorum. Bazılarında yine e, köklenmeme olayını yaşayabiliriz. Şimdi bunları e, bir gün boyunca ben suda bekleteceğim. Tamamen suyun içerisine koyacağım ve ertesi gün ekmeyi düşünüyorum. E, şimdi sizin için yarın tekrar çekime devam edeceğim. Şu şekilde içi su dolu. Tamamen şöyle içini gösterirsem biraz daha su koymayı düşünüyorum. Tamamen üstünü kaplayacak kadar su koyacağız ve yirmi dört saat boyunca bu şekilde suyun içerisinde duracak. Sonrasında e, çıkartacağız ve şuraya kadar kökümüzü toprak içerisine gömeceğiz. Ve bunları bir e, poşet içerisine geçirerek bütün kış boyunca sera ortamında, yani don olmayacak, tamamen güneş ortamında olmayacak, e, ışık alan bir ortamda e, bağlayarak köklenmesini sağlayacağız. Tabi arada bir de yine toprağının nemine bakarak e, nem dengesini kaybetmişse toprağı sulayarak çoğaltma işlemimizi de gerçekleştireceğiz. Köklendiğinde de tekrar e, sizlerle bunu paylaşacağız. Saksı değişimlerini birlikte yapacağız. Lavantamızı budamıştık. Bunlar da lavantamızın budanmış dalları. Şimdi bunları da atmayacağız, değerlendireceğiz. Ne yapacağım bunları? Mesela güneşte bunları kurutacağım ve yapraklarından bitki çayı olarak kullanacağım. Aynı zamanda uykusuzluk çeken çiçekleri çiçekli dönemde hem yaprakları ve çiçekleriyle beraber küçük keseler içerisinde doldurarak yastık altına koyarak rahat bir uyku geçirebileceğinizi de yine söylemek istiyorum. Merhabalar. yirmi dört saat sonra lavanta çeliklerimizin son hali. Şu şekilde suyun içerisinde durdular. Ben bunları iki gruba ayırdım. Toprağımız zaten hazırdı. Nem dengesi çok gayet güzel. Tekrar tekrar suladım. Tamamen nemli bir şekilde. Bunları bu şekilde bağlamamın nedeni de nem dengesini daha iyi sağlayacaklar ve köklenme olasılıkları daha çok olacak. Şu şekilde. Şimdi böyle bir minik bir çukur açıyoruz ve tamamen gömüyoruz. Buradan da bir çukur açacağım şimdi. Diğer kısma da.
Yumuşak şey olduğu için zaten rahatlıkla giriyor. Şu şekilde sağladık. Tek yapmamız gereken, şu anda biz Eylül ayındayız. Tek yapmamız gereken bütün kış boyunca nemle sağlamak. Bir poşete geçireceğim bunları ve bağlayacağım. Ara ara da açıp hem havalanmasını sağlayacağım hem de nemini kontrol edeceğim. Eğer nem kaybı varsa biraz daha sulayarak yine süzüldükten sonra poşete bağlayacağım. Ve Mart ayı gibi, Şubat sonu Mart gibi köklerine bakacağız ve başka saksılara eğer köklendiyse başka saksılara aktarımını sağlayarak bir sürü lavantamız olacak. Bunlar da lavanta yapraklarım. Lavanta yapraklarımı temizledim dallarından ve şu anda güneşte kurutuyorum. Bunları da bitki çayı olarak kullanacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.